Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Habib bugün sizlerle birlikte ilk kez Minecraft oynayan insanı görüyorsunuz. Ee, arkadaşlar aşağıdan abone olup <clears throat> like atmayı unutmayın. Dün bir video attık, Blood Strike. Ee, sonra bizim diğer e, TikTok'tan bir topluluk, yani bir sordum size tekrardan Blood Strike çekeyim diye. Dediniz ki yok çekme abi. Ben de dedim o zaman şey devam edelim. Minecraft çekelim dedim. Aşağıdan abone olup like atmayı unutmayın. O zaman bak. Şöyle. İlk önce odun kıralım. Şöyle. Şöyle sesi biraz arttıralım ya. Arkadaşlar siz nasılsınız? İyi misiniz? Yarın karne günü. Karneleriniz nasıl? İyi mi? Benim karnem idare eder. Yarın zaten yarınla alakalı bir vlog çekeceğim. Ee, yüzümü de hem göstermiş olurum. Öyle işte. altı tane odun topladık. Şimdi bu odunları çevirelim. Oyun da bayağı uzun zamandır oynamıyorum ha. Bir tane crafting table yapalım. Tamam. Ne oluyor lan? Tövbe tövbe. Şöyle. Bir tane tahta tahta kılıca gerek yok ya. Şu ikisini yapsak yeter bize, tamam. Taş maş bulalım. Aa, köy de var. Güzel. Köyde yağmalarız. Gel lan buraya. Arkadaşlar videolara çok emek veriyorum. Lütfen e, emeğimin karşılığı olarak bir like atarsanız çok sevinirim. Şimdi nereye gidelim? Köye geldik. Köyü bir yağmalayacağız. Bakalım köyde ne var ne yok. Bakalım. İnşallah güzel şeyler vardır. Hey dostum. Aç şu kapıyı. He, pas geçelim. Yani gerek var mı? Yok. Tamam. Arkadaşlar lütfen diksiyonuma bakmayın. Yani pek önemli değil diksiyon bence. Yarınki vlog için e, her şey hazır. Tam tamamlı. Şöyle bir yatak var, alalım yatağımızı. Arkadaşlar bu arada yeni cihaz aldım. Cihaz baya büyük. Şu anda tablet kullanıyorum. Tableti e, markası şu an söylemeyeceğim. E, bir abonemiz falan arttığında söylerim. Neyse siktir et. Şöyle patates. Oo güzel. Güzel bir köy çıktı ha. Tamam. Tamam. Şuradaki eve gidelim. Ey dostum aç kapıyı. Köylülere vurmayacağım. Ee, golem varsa golemi öldürelim hemen. Demirci mi lan bu? Allah demirci. Aç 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 Ver sandıkta. Of. Yani adam akıllı bir şey çıkmadı ya. Bu ne lan? Sadaka mı veriyorsun ama? Bir şey yok fazla. <clears throat> Bir ev de yapacağız. Arkadaşlar bu birinci bölüm, ikinci bölümü istiyorsanız da ikinci bölüm yarın değil, cumartesi gelir. Bayramda atarım. Bak golem var. Şu golemi bir çekelim yanımıza. Şşt, dostum. Gel buraya. Neyse boş yapmayacağım ya. Şöyle bir toprak kırıp öldürelim golemi. İnşallah golem bizim hesabımızı vermez. Üç tane yetiyordu diyebiliyor. Ananı sikim. Bas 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 bas. Sikti belamı, sikti sikti sikti. Bas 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 ananı sikim, bas bas. Bas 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 bas, sikmeye geliyor bizi. O sikmeye geliyor. Abi ya çok şeye girdim. Tribe girdim. Orospu çocuğu ya. Gel gel. Gel gel. Hayırdır oğlum? Ha? Kime şekil yapıyorsun oğlum sen? Kime lan? Öldürelim şunu. Arkadaşlar biliyorsunuz bir de Bedrock. Ana ölmüyor lan. Arkadaşlar bir de Bedrock'ta hardcore yok ya. Bunu hardcore yapacağız. Yani şöyle. Eğer ki öldürsem dünyayı siliyorum arkadaşlar. Minecraft Hardcore Survival. Tamam. Ee, golemi öldürdük. beş tane demir çıktı, iyi. Kullanırız. Köyde başka bir şey yok diye düşünüyorum da saman falan vardı, onları alırız. Şu kapıyı açalım. Nabalt masası var. Lazım olur, alalım. Netherite falan buluruz, lazım olur. Şöyle şuraya girelim. Burada pek bir şey yok. Video beş dakika olmuş, güzel. Arkadaşlar bu da video kayıt program falan hiçbir şey kullanmıyorum. Cihazımın kendi özelliği, direkt ekran kaydı alabiliyorum. Şimdi ne yapacaktık abi? Şöyle bizim yemeğe ihtiyacımız olacak. Şu gülü de dikelim. Vallahi sizi golemsiz bıraktım ama yani sıkıntı yok yani, bir şey, bir şey olmaz. Yeniden golem spam olur. Neyse şimdi şunları toplayalım, bir ev yapalım biz. Selamünaleyküm. Takas yapabilir miyiz şimdi?
Nasıl lan? Aa. Aa, teşekkürler. Güzel güzel. Bir tane zümrüt aldık. Takas yaptık. Güzel. Ben bu zümrütü ne yapacağım? Götüme mi sokacağım? Gel. Gel. Takas yapalım. Gel sen de. Ne varım sende? Yok kardeşim, sen boş şeyler satıyorsun. Gel bakalım, sen bana ekmek satar mısın? Gel yo yo yo. Lan gel ya, valla bir şey yapmayacağım. Bir şey yapmayacağım. Güzel, on bir ekmeğimiz oldu. Ye ye bitmez. Köyde pek bir şey yok zaten. Gidelim artık. Kediler var burada, güzel. Şu dağa tırmanalım. Güzel bir yer bulalım. Oraya ev yapalım. <clears throat> Yani bir yere yerleşelim yani. Durmadan seyahat etmenin bir anlamı yok bence. Arkadaşlar P U B G isterseniz de şimdi bak bende P U B G var. Ee, çok yükleniyor, hatası veriyor. Neden bunu yapıyor ben anlamadım. Durmadan yükleniyor, yükleniyor. Yani sunucuda mı hata var ben anlamadım. Çok saçma bir şey oluyor benim e, P U B G hesabına. Gitmez inşallah. Arkadaşlar bir korku oyunu falan da isterseniz atarız. Ama şu anda korku oyunu değil. Şu an bayağı bir Minecraft atacağız. Bir ne kadar uzarsa seri. Ama size like atmayı unutmayın ha. Vallahi o kadar uğraşıyoruz. Dünen, dünenki video için bir iki saat uğraştım kapak fotoğrafı için. Çok zordu. Dünenki videoyu da izlemediyseniz izleyin. Kanalın ilk videosu. Shorts attım. Shorts pek izlenmedi ya. Shorts bir süre atmayacağım diyorum da. Neyse atarız. Ananı neredeyim lan? Hı. Maden bulsak madene girelim de şu taşları kıralım. Andaval gibi dolaşıyoruz etrafta. Ev yapalım. Taş kıralım. Tamam. Arkadaşlar yakın zamanda bir yolculuk vlogu girecek. Yarın yarın e, yarınki vlogu nasıl uzatacağımı bilmiyorum. Yaparız bir şekilde. Yarınki vlogu yapayım ben. Şöyle taşları da göstereyim. Tamam, taşları gösterdik. Video sekiz dakika olmuş. İyi.
Tamam tamam. Şimdi bizim crafting table nerede? Al abi crafting table'ı koy bakalım. Oo, bir tane kalkan yapalım abisi. Heh. Ananı böyle böyle. Ee, başka ne yapalım? Deri bol şu anda ihtiyaç yok. Ee, başka ne yapacaktık ha? Taş aletler. Şöyle bir çubuk yapalım. Tamam. Taş balta. Taş kılıç. Güzel. Akşam oluyor. Yatak da var. Sıkıntı yok. Şuraya uyuyup yatarız. Arkadaşlar dışarıda ses geliyorsa özür dilerim. Bizim ev altı işte, yapacak bir şey yok. Şuraya yerleşelim. Tamam. Abi Minecraft güzel oyun ha bak. Arkadaşlar ben bir nokta on yedi oynuyorum. Yani oyunu parayla alacak şey yok bizde. Ee, oyunu nasıl adam akıllı bir yerden doğru düzgün sürümü indiririm? Bu bir nokta on yedi. Neyse haydi yatalım. Yatalım bir e, ev yapalım hemen. Ev yaptıktan sonra maden. Benim ilk önceliğim abi evdir. Ben ev yapmayı çok severim zaten. Minecraft'ın amacı da evdir zaten. Ev yapalım bir. Güzel bir kısım diyeceğim de hiç güzel bir yer yok. Yemek yiyelim. Açlıktan gebereceğiz. Tamam. Karlı bir biyoma geldik. Şu nehir var mı? Yani ölme şansımız olduğu için M L C yapmayacağım. M L G mi neydi öyle? Ananı. Ölme ölme ölme. Tamam. Tut şunu ucuna düşelim abi. Arkadaşlar okul hayatınız nasıl gitti bu? Ortaokul ha, ortaokul. Hay ben diksiyonuma sokayım. Arkadaşlar webcam'li videolar istiyorsanız ee, yani webcam'li videolar biraz abonemiz çoğalsın. Az bir abonemiz var. Abonemiz olan her şey çoğaldıktan sonra webcam'li videolar gelecek. Bunu haberdar edin. Ah kalk ayağa kalk kalk. Güzel bir madene geldik. Ee, şöyle şeyimizi alalım. Yani pek tekin görünmüyor. Arkadaşlar ben Minecraft'tan bir eşek. Eşek arkana dön bakalım. Eşek arkada. Oo, oo, eşek Allah razı olsun. Demir gördük. Demir toplamak iyidir.
Demir toplayalım. Bir ev yapalım. Maden de yapıyoruz. Ee, ben kendi, bizim kendi evimizin altına maden yapacağım. Arkadaşlar elmas bulmamız zor olabilir, bak onu söyleyeyim. Elmas bulmamız zor olabilir. Çünkü ben bir nokta on yedide resmen hiç Minecraft hayatımda adam akıllı elmas bulmadım. Ee, seri uzarsa bir de şey olursa oyunu bitiririz. Seri uzarsa bir de abonemiz falan bu video tutarsa iyi olur yani, neden? Oyunu tamamen bitiririz. Yine <clears throat> boş yapmayalım. Hemen baya bir odun kırıp ev yapalım. Şöyle güzel bir boşluk var. Oraya bir ev yaparız. Sonra hayvanlarımızı da koyarız oraya. Mis gibi yaşarız gideriz yani. Türkiye şartlarından daha iyi olur hatta. Arkadaşlar Kurban Bayramı yaklaşıyor. Minecraft'ta bir kurban keseriz. Onu söyleyeyim. Bir Minecraft'ın kurban videosu gelir. Onu size haberdar etmek isteyeyim. Kaç odun topladık biz? yirmi iki çevir çevir. Bize baya bir lazım ya. Bunlar yetmez yetmez. Bir on altı stack. Yani güzel bir ev yapayım. Boklu bir ev yapayım. Arkadaşlar yani size bir şey söyleyeceğim. Ben Minecraft'ta şey ee, neyse söylemeyeyim. Hiç moralimiz bozulmasın. Gelecek videolarda size bu konu hakkında daha fazla bilgi veririm. Aa, koyunlar, tavuklar ne yapıyorsunuz? Tamam, orman katliamı olmadan, ormanı katletmeden şöyle tamam. Size altı stack dedim. Şu an birazcık daha da toplayalım.
Arkadaşlar biraz sustum. Ee, böyle rahat böyle asmırımsı bir şey. Arkadaşlar bu arada ben size söyleyeyim, asmır falan çekmemi istemem. Ben aslında böyle şeyler yapmam. Yani hiç sevmem. Ya tamam ya, bu kadar da bize yeter. Bokunu çıkartmayalım. Bak şuraya yerleşsek çok güzel olur. Bir okyanus deniz kısmına yerleşsek. Aa, bak şurası abi, şurası. Ama yapı inşaat inşaata başlayalım abisi. Tamamdır. Şuraya da şunu koyalım, lazım olur. Şimdi abi biz nasıl bir ev yapalım? Tamam. Güzel bir survival evi yapalım. Burada yani insan yaşayacak. Hayvan yaşamayacak. İki katlı yapalım biz bunu. Altını şimdi yaparız. Yani güzel bir ev olmasını yani güzel bir ev olması gerekmiyor. İdare eden. İdareten güzel bir ev olsun. Niye bu gelmiyor? Heh. Vallahi bu oyun beni çıldırtacak ha. Git en güçlü cihazı da al, hala delirsin bu oyun. Ay ben senin gibi oyunun tanasına bırakırım. Neyse. Tamam. Buradan ulaşıyor, neden oradan ulaşmıyor? Abi bak beni çıldırtmayın ha. Arkadaşlar bir de aldığım cihaz bayağı büyük, zaten tahmin edebiliyorsunuz ne cihaz aldığımı. Şu yünü koyalım çıkalım bari. Videoda yirmi dakika oldu ya. Hemen evi bitirelim. Abi beni çıldırtacak bu oyun, yemin Kur'an ya. Tamam. Şöyle şöyle şöyle. Şöyle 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 şöyle. Ananı sikeyim. Çok uzak. Yavaş yavaş yavaş. Yavaş yavaş ya. Tamam. Tamam tamam. Tamamdır. Güzel minimal bir evimiz oldu. Ben niye bu kadar odun topladıysam ben onu anlamadım. Tamamdır. Koyun gel bakalım buraya. Ben buraya bir koyun çiftliği de falan bir sürü şey yaparız ya. Tamam. Abi bana bir tane kürek yapayım ben hemen şu bunları bir kazayım ben. Ver bana şöyle tahta kürek yapayım ya.
Minecraft A S M R. Alın size beleş A S M R gidiyorsunuz. O değişik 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 insanları izliyorsunuz. Arkadaşlar bu arada A S M R izleyen var mı ya? Çok garip geliyor bana. Ya böyle birisiyle merhaba arkadaşlar. Merhaba. Ya bana birisi dese ben döverim. Ya sanki değişik bir şey yapıyormuş gibi, ahlaksız bir şey yapıyormuş gibi geliyor bana. Neyse. Odun da anca etti ha. Tamam. Şuradan odun şey e, kum da toplarız. Bak oyun. Bak vallahi beni çıldırtma ha. Zaten koskocaman bir şey de oynuyorum. Tamam. Şuraları kısaltalım. Şuraları kısaltalım. Tamam. Geri kalan odunlarımızla biz e, şey yaparız. Evin süslemesi için. Yani güzel bir ev yaptık da bok gibi de gözükmesin. Şimdi bizim birazcık kum toplamamız lazım. Bizim taşımız var mıydı? Vardı, tamam. Bir fırın yaparız. Kumlar içinde eritip cam yaparız. Tamam, fazla cam bizi aşar. Camlarımızı hemen pişirelim. Şöyle bir tane fırın yap. Bir tane fırın. Bir tane de sandık. Tamam. Fırınımız şurada olsun. Fırın nerede olsun ki? Şurada olsun. Sandık da burada. Şurada. Pişirelim bunları. Tamam. Burada da çubuk yapalım. Şey çit. Şey yapabiliyor muyduk ya? Merdiven. Merdiven, merdiven nerede lan? Ya yaz anasını satayım. Ah, nasıl yapalım lan? Aa, birazcık daha da lazımmış. Artık oluyor değil. Üç tane yaptık. Şöyle bir kapı da yapalım. Kapı yap bize abi. Şöyle meşe kapımız. Tamam. Şöyle camlarımızı şuraya koyalım. Arkadaşlar huzur işte, huzur. Mis. Yeni Omega üç. Ne alaka? Neyse, bir videonun da sonuna geliyoruz arkadaşlar. Hemen videoyu kapatma işlemlerine geçiyoruz. Şöyle. İşte bilgisayar olmayınca biz.
Açık ha, mikrofonu kapat. Tamam. Arkadaşlar bir videonun da sonuna geliyoruz. Aşağıdan abone olup like atmayı unutmayın. Kanalımıza destek verin arkadaşlar. Lütfen valla büyümemiz lazım arkadaşlar. Lütfen lütfen. Neyse boş yapmadan ben videoyu kapatıyorum. O zaman Allah'a emanet olun. Bayramınız, her şeyiniz kutlu olsun. Görüşürüz.